Merhaba değerli izleyiciler, mutlu akşamlar. Bengü Türk Televizyonu'nda Çevre Ekranı programında hafta içi her gün saatler bu saati gösterdiği gibi, yani 18.20'yi gösterdiği gibi yeniden yayındayız. Bugün tarım sektörünü konuşacağız. Şimdi hem ekonomik kalkınma hem de gıda güvenliği açısından çok büyük öneme sahip tarım sektörü. Son yıllarda da tarım birçok yapısal ve çevresel sorunla maalesef karşı karşıya. İklim değişikliği, ekolojik dengenin bozulması ve sürdürülebilir tarım uygulamalarının yetersizliği tarımsal üretimi olumsuz yönde etkilemekte. Biz de bugün tarımda yaşanan başlıca sorunları, ekoloji ve iklim değişikliğinin tarıma etkilerini ele alacağız. Stüdyo konuğumuz MHP MYK üyesi Profesör Doktor Hasan Kalyoncu olacak. Az önce de belirttiğim gibi stüdyo konuğumuz MHP MYK üyesi Profesör Doktor Hasan Kalyoncu bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Yine stüdyoda beraberiz hocam.
Evet.
Zaman zaman canlı bağlantılarla yapıyoruz ama stüdyonun tadını vermiyor.
Evet. Evet.
Sizinle de.
Stüdyoda daha güzel oluyor ama teknolojinin getirdiği imkanları da kullanmak gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum hocam. Bugün tarımın biraz sorunlarından bahsedeceğiz. Zaten açılışta da bahsettim.
Evet.
Bir KJ'miz var hocam. Tarımın geleceği tehlikede mi diye. İlk bununla başlamak istiyorum.
Şimdi tarımın geleceği evet tehlikede. Neden tehlikede? Bir de şöyle bir şey var. Tarımda güvenliği sağlayan, gıda güvenliğini sağlayan, tarımı geliştiren ülkeler gelecekte dünyada söz sahibi ülkeler durumuna gelecekler. Şimdi tarımın önemine gıda açısından, yani insanlarınıza besin sunduğunuz zaman, beslenebildiğiniz zaman hayatta kalabiliyorsunuz. Beslenemediğiniz zaman, besinsel sorunlar yaşamaya başladığınızda hayatta kalma imkanınız söz konusu değil.
Evet.
Bunun yanında besin kıtlığı veya tarımsal uygulamalardan elde ettiğiniz ürünler azaldığında ülke olarak ve millet olarak zayıflama dönemine de giriyorsunuz. Bu sefer dışa daha bağımlı ve dış etkilere daha açık hale geliyorsunuz. Bu sebeple tarım en önemli şey. Çünkü milleti beslendiği alan. Gıda güvenliğinin sağlandığı alan. Eğer burada oluşacak olan sorunları görmezden gelirseniz ülke olarak büyük sıkıntı çekersiniz. Millet olarak da gelecekte dışa bağımlı hale gelirsiniz ve Dünya çapında yetersiz olduğu zaman da ne oluyor? Herkes kendi ürününü kendine kullanıyor. Diğerleri de açlıktan ölebiliyor. Afrika'da bugün açlıktan ölen insanların durumunda olduğu gibi. Şimdi iklim değişikliğiyle bağlantısı ne? İklim değişikliğiyle bağlantısı çok yönden var. Çünkü tarım doğada, açık havada yapılan ve tamamen iklimin etkisi altında yapılan bir alan, üretilen bir yer. Evet, şimdi modern teknolojiyle beraber işte kapalı yerlerde üretimler var da bunlar tüm ülkeyi doyurabilecek veya ülkenin ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde değil. Mesela büyük seraları aşırı koşullar olduğu zaman daha büyüterek çok geniş alanlarda yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ama seraların da bugün karşılaştığı sıkıntılardan bir tanesi her sene, bu sene daha başlamadı, fırtınalarla beraber seralar darmadağın oluyor. Yani Antalya, Akdeniz bölgesindeki seraların her gün işte siz haberciler olarak, biz dışarıdan takip eden insanlar olarak biz bunu sürekli görüyoruz. Seralarda da büyük problem var. Hatta bunun yanında fırtınalar sadece sera değil, normal alanları da etkiliyor ve normal alanları da çok büyük kayıplara sebebiyet veriyor. Bunun yanında şu anda Türkiye'de don olayları gündemde. Don olaylarının artışı söz konusu. Şimdi bitki, tabii bu önemli çünkü filizlenmeye başladığı zaman fenolojiyle alakalı çiçeklenme durumları, işte filizlenme, filiz verme durumları, bunlar da dona yakalandığı zaman bütün hepsi rekolte kaybına sebebiyet veriyor.
Bu zamansal bir kaymadan dolayı oluşan bir durum.
Ürün alamıyorsunuz. Şimdi zamanda kayma olduğu zaman havalar sıcak gittiğinde bitki yeniden filizleniyor, işte hazırlanıyor. Bu hazırlık döneminde meydana gelen don olayları bu bitkilerin verimini çok etkiliyor.
Düşürüyor, evet.
Don olaylarının haricinde dolu olaylar. Bu da sıklığı arttı. Yani bu saydıklarımızın hepsinin sıklığı arttı. Mesela sis, toz fırtınaları, gelecekte kum fırtınaları, bunların hepsi peş peşe ayrı ayrı etkiler yapıyor. Mesela dolu yağdığı zaman bütün yeni sürgünleri, filizleri kırıyor. Meyve oluşumuna başladığı zaman meyvede hasara sebebiyet veriyor. Ondan dolayı kayıplarınız oluyor. Yani iklim değişikliği bütün her yönüyle tarımı etkiliyor. Şimdi sıcaklıkların artışı, mesela Konya Ovası'nda sorunlarımız var. Su getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
İşte farklı havzalardan su getirme girişimleri de var. Fakat şöyle bir durum var.
Suyunuz ne kadar olursa olsun hava sıcaklıkları arttığı zaman bitki sürekli terlemeye dönecek. Yani istediğiniz kadar su verin, o bir strese girecek. Stres durumunda bitki yine rekolte kaybına sebebiyet verecek. Bu da ayrı bir sorun. Ayrıca zaten hava sıcaklıklarının artışı, sıcaklık yükselişi demek, özellikle sert çekirdekli meyvelerin meyveye dönmemesi demek. Mesela şimdi İzmir'de, Antalya'da yapraklar, ağaçlar yaprak dökmüyor, hava sıcaklıkları çok güzel gidiyor, uygun durumda bitkiler yapraklarını dökmüyorlar.
Evet.
Dökmedikleri gibi bunlar meyve vermesi için kışın bir belirli bir soğukluk dönemini geçirmesi gerekiyor. Onu yakalayamadığı zaman siz oradan tekrardan verim alamıyorsunuz. Su durumuna baktığınız zaman su miktarındaki azalmalar işte barajlarda genelde içme suyu açısından değerlendiriliyor ama mesela İzmir'de içme suyu barajlarında su miktarları çok azaldı. Fakat bu sulama barajlarında da su miktarında azalmalara sebebiyet veriyor. Şimdi hem su azalıyor hem sıcaklıklar artıyor. Bu sefer yapılması gereken şey şu: İklim değişikliği etkilerine bağlı olarak tarımda ürün desen değişiminin planlanması. Bunu 27. dönemde bizzat ben gündeme getirdim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin önerisi olarak da 11. Kalkınma Planı'na biz bunu dahil ettik.
Dahil edildi.
Bununla ilgili hükümetin çalışmaları var. Yani bu uygulamada şu anda. Fakat bunun bir an önce hızlandırılması gerekiyor. Hızlı davranmak gerekiyor. Mesela biz Akdeniz sahilinde hangi ürünleri üretiyoruz? Isı, sıcaklık diyelim 2030'da şuraya geldi. 3 derece arttı.
Evet.
Biz burada bu tarımsal planlamayı nasıl yapacağız? Bizim elimizde bunun olması gerekiyor. Mesela diyelim kiraz üretiyorduk. Kirazı daha yukarı enlemlere taşıyoruz. Peki kirazın yerine ne kullanacağız? Ne üreteceğiz? Bunun da planlanması yapılması lazım. Şimdi mesela <clears throat> ejder meyvesi gibi çeşitli tropikal meyveler geliyor.
Tropikal meyveler
Bunu vatandaş getirmeyecek, bunu çiftçi getirmeyecek. Bu bizzat devlet tarafından, Tarım Bakanlığı tarafından planlanacak ve o bölgelerde bunlar ekilip yetiştirilip vatandaşın sofrasına gelecek.
sofrasına giriyor.
Bu planlamaları bir an önce hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Mesela su miktarındaki azalmalar sulamada problem oluşturuyor ama su miktarında azalmaya başladığı zaman mesela barajlar ekranda da var. Barajlarda kirlilik oranı da yükseliyor. Neden yükseliyor?
Su fazla olduğu zaman seyrelme durumu var.
Evet.
Su azalmaya başladığı zaman içerideki kirlilik daha büyük boyutlara ulaşıyor ve o rezervuarda sorunları oluşturuyor. Bu sorunlar bir kere başladığı zaman arkasından devam ederek geliyor. Mesela bu iç sularda ve <clears throat> tarım demişken sadece bitkisel üretim değil.
Birçok faktör var, evet, değinmek lazım.
Bir de sadece bitkisel üretim değil. Su ürünleri var.
Hı hı.
Hayvancılık var. Şimdi bunları da ayrıca ele almak gerekiyor. Mesela şimdi iç sularda balık üretimi yapılıyor, su ürünleri üretimi yapılıyor. Peki sıcaklıklar arttığı zaman biz buralarda ne yapacağız? Mesela bizim kırmızı benekli alabalığımız var. Soğuk sularda sıcaklık artışında bu alabalıkların durumu ne olacak? Ortadan kalkacak. Peki barajlarımızda yetiştirdiğimiz balık türleri, zaten yetiştirdiğimiz bize ait bir balık değil, istilacı tür olarak daha önceden de programlarımızda konuşmuştuk.
İster. Bu konuyu konuşmuştuk, evet.
Bu alabalık buralarda yetişecek mi?
Hı hı.
Bunlar bizim için büyük sorunlar. Mesela denizde yapılan üretimler, deniz sıcaklığı arttığı zaman, deniz suyu sıcaklığı arttığı zaman bunların üretimini de yukarıya doğru kaydırma durumu var. Zaten başladı. Bu çalışmalar da yapılıyor. Bunun haricinde sıcaklığın artışı hayvanlarda şey getiriyor. İşte yavru
Yavrulamayı mı?
düşme durumunu, yavrulamada sıkıntıları, işte süt vermede, et miktarında, bir de onları besleyen hayvan yeme açısından da birçok sorunu beraberinde getiriyor. Bununla beraber dışarıdan gelen farklı hastalıklar ve Türkiye'de yaygın olan hastalıkların daha da artışı hayvancılık sektöründe gündeme geliyor.
Evet.
Mesela şimdi şu anda işte iklim değişikliği kanunları da var. İşte
Hı hı. Gündemde, evet.
bazı eleştiriler var. Çok böyle saçma şeyler de var aralarında. Mesela işte ineklerden metan gazı salınımı hesaplanıyor.
Salgılanan metan gazı.
Bu çok önemli. Türkiye açısından çok önemli. Buraya da takılmamak gerekiyor. Çünkü biz büyükbaş üretimine devam etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ülke açısından önemli bir şey ve buna da devam edeceğiz. Zaten bununla ilgili herhangi bir şey yok ama birileri bunu üretiyor. Şimdi kapitalist bakış açısından düşündüğünüz zaman Bill Gates metan gazı ineklerden geliyor diye yapay eti gündeme sokmaya çalışıyor. Yine orada kapitalizm iklim değişikliğini kullanarak sömürüye devam edecek. Ama beslenme açısından biz Türk milletine faydalı ne varsa onun üzerinde durmamız lazım. Biz doğal et faydalıysa Türk milletine doğal eti yedirebilecek durumda olmamız ve ona göre hareket etmemiz gerekiyor.
Üretim açısından da yine aynı şekilde.
Tabii ki, tabii ki. Yani bizim yerli üretimimiz, milli üretimimiz her yönden devam etmesi gerekiyor. Yani iklim değişikliği kanunları, bunu zaman zaman da konuşuyoruz. Biz iklim değişikliğinde sıfır emisyon salsak da biz dünya çapında olan şeyden etkileniyoruz. İklim değişikliği tabii bizi etkiliyor, bizi etkileyecek, bizi en fazla etkileyecek yerlerden birisi Akdeniz Havzası ve biz bunun içerisindeyiz.
Dünya global ısınmadan evet her türlü etkileneceğiz. Çünkü Akdeniz Havzası. Evet.
Bizi turizmde etkileyecek. Mesela bizim gelecekte kış turizmi ortadan kalkacak gibi görünüyor. Birçok alanda bizi etkileyecek. Bizim yapacağımız iş bu etkilere karşı milletimizi ve ülkemizi nasıl koruyabiliriz ve bunlara adaptasyon sağlayarak nasıl geleceğe devam edebiliriz, geleceği garanti altına alabiliriz? Bizim amacımız bu. Mesela şimdi tarımda çok da fazla gündeme de gelmiyor aslında böceklerin durumu. Zararlı böcekler. Şimdi kış aylarında
Böcekleri de istilacı bir tür olarak değerlendirebilir miyiz zararlı olanları?
istilacıları var. İstilacıları var. Yani bu daha önce de konuştuk. Şimdi bir tür yerli, yerel bir türde istilacıya dönüşebiliyor.
Evet.
Eğer herhangi bir türün dengeleyicisi ortada yoksa, bu dengeleyici onu kontrol altında tutmuyorsa o da çok fazla gelişerek zararlı hale gelir, istilacı olabilir.
Hmm. Zararlı hale dönüşüyor.
Yani bu Farabi'nin açıklamalarında da, felsefesinde de var. Bu doğada bir denge söz konusu.
Evet.
Bu denge içerisinde hareket ediyor canlılar. Bu canlıların hareket ettiği sistem içerisinde bir aksama olduğu zaman bu aksaklık sistemi tamamen etkiliyor. Mesela yerli bir türümüz var. Fakat bunu dengeleyen bir avcı veya onunla beslenen bir organizma var. O organizmayı ortadan kaldırdınız. Ve şartlar çok uygun. Bu şartlara göre bu organizma istilacı hale gelebiliyor ve ortamı tamamen kendi sisteminde geliştiriyor.
Hocam tam burada bir şey söylemek istiyorum. Birçok ürünün olumsuz anlamda etkilendiğinden bahsettik.
Evet.
Peki bu ürünler, bu tarımsal ürünler, bu ağaçlar adapte olabilir mi iklim değişikliğine? Bu boyutu da var.
Şimdi adaptasyon kısmı şöyle. Mesela Bugün Malatya'da işte kayısı yetiştirmede dağlara doğru çiftçi kaymaya başladı.
Dağlara doğru.
Tabii. Yani biz bitkiyi şartlara göre adapte etmeyeceğiz. Biz şartlara göre dikim yapacağız.
Evet.
Yani Akdeniz bölgesinde yetişen meyveler orada kayıp oluştuğu zaman biz onları yetiştireceğimiz daha yukarı enlemlere doğru gitme, Karadeniz tarafına doğru, Akdeniz'den Karadeniz tarafına doğru çekilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve onun yerine olacak olan, yetişecek olan, bizim işimizi görecek olan ürünleri yetiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani planlama buna göre bitkiyi adapte etme mesela.
Yani ondan bir umut, bir şey ummaya gerek yok.
Ya o şimdi mesela tuzluluğa karşı dayanıklı türler veya çeşitler geliştirilebilir.
Nasıl olsa bitkiler adapte olur deyip de.
Veya sıcaklığa da, ama ona gerek yok şu anda.
Evet.
Şu anda yapacağınız planlama su durumuna ve hava sıcaklığı, iklim değişikliklerine göre Türkiye'deki tarımsal ürünlerin planlanması.
Evet.
Yani bunun içerisinde sadece dediğim gibi, demin dediğim gibi bitkisel ürünler değil, bunun yanında hayvancılık açısından da bizim planlamamızı yapmamız gerekiyor.
Hı.
Mera alanlarını düzenlememiz gerekiyor. Mera alanlarını ve hayvan yemi açısından yetiştiriciliği de bizim sağlamamız gerekiyor. Bu sebeple sadece hava sıcaklıklarının artışı birçok şeyi değiştiriyor. Mesela dediğim gibi böcekler, zararlı böcekler. Kışın genelde vatandaşımız mesela kelebek görmezsiniz.
Evet.
İşte bazı böcekler kış geldi mi onları görmez. Artık bunları da görecek vatandaşımız. Yaz, kış fark etmiyor.
O zamansal kaymadan bahsetmiştik, evet.
Çünkü zamansal kaymanın haricinde sıcaklıklarla alakalı.
Değil mi?
Şimdi böcek bir organizma. Uygun ortamı bulduğu zaman ne yapar? Besini de varsa beslenmeyle beraber kendini çoğaltır. Sürekli üreme, daha fazla kendi türünün geleceğini sağlama açısından üremeye devam edecek ve uygun ortamı bulduğu zaman bu böcekler de üremeye devam edecekler.
Devam ettirme açısından.
Bunun içerisinde yaprak bitleri var, zararlılar var, onlar var, bunlar var. Bir de şöyle bir durum var. Bitkilerin çiçeklenme dönemleriyle tozlaştırıcıların uyumu da çok önemli.
Hı hı.
Yani tozlaştırıcı böceklerimiz var. Bizim bunlar bazıları da endemik, yerli, Türkiye'ye ait. Çiçek oluşumundan sonra bu tozlaştırıcılar eğer ortamda yoksa Sonuç çok kötü.
Evet, olumsuz.
Bir de şöyle bir durum var. Bu sıcaklık etkisiyle beraber bu çiçekleri tozlaştıran organizmalar yer değiştiriyorsa, yeni gelen organizmalar çiçeğin tozlaştırmaya uygun ağız yapısına sahip değilse, o vatandaşın anlayacağı şekilde söylüyor. Eğer böyleyse zaten o tozlaşma gene olmayacak.
Evet.
O zaman bitkisel üretimde bizim yaşayacağımız kayıp çok daha ileriye gidecek. Mesela bal arıları açısından da durum aynı şekilde, sıcaklık etkilerinin değişimi, oradaki floranın değişimi onları da etkileyecek.
Hı hı. Evet.
Mesela aynı zamanda orman açısından da yayından önce konuşmuştuk, yangın açısından.
Hı hı. En tehlikeli boyut.
Yangınlar çoğalacak, her sene bu artacak. Fakat biz oralarda farklı türler de deneyebiliriz.
Hı hı.
Bunun çalışmalarını da Orman Bakanlığı şu anda yürütüyor, devam ediyor. Yani ülkede bu konuyla ilgili hassasiyet var. Dediğim gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin önerisiyle de kalkınma planının içerisinde mesela istilacı türlerle mücadele eylem planı, parazitlerle işte hastalık yapıcı organizmalarla mücadele eylem planı ve iklim değişikliğine paralel olarak tarımda ürün desen değişimi 11.
Farkındalık da yüksek. Hı hı.
Kalkınma Planı'na Milliyetçi Hareket Partisi'nin önerisiyle bunların hepsi girdi. Bunun yanında bir de yeraltı barajları durumu söz konusu.
Hı hı. Daha önce konuşmuştuk.
Bunlar çok önemli. Mesela sıcaklık arttığı zaman bizim tarım arazilerimiz buharlaşmadan kaynaklı tuzluk problemi yaşıyor.
Hı hı.
Yaşayacak.
Yaşayacak.
Sümerlerin sonunu getiren olaylardan birisi de tarım alanlarındaki tuzlanma.
Hı hı.
O buharlaşma tarım alanlarında tuz miktarını artırdığı için tarım topraklarında tuzlanma oluşacak.
Peki. Evet.
Bir konu daha var, onu da söyleyeyim.
Çok kısa, süremizin çok sonundayız.
Evet, bu çok önemli. Özellikle deniz kıyılarında bizim ovalarımız var.
Hı hı.
Bunu daha önce birkaç defa da söyledim. Bunun çok önemi var.
Evet.
Çukurova, işte Bafra, Çarşamba.
Bafra.
Bunlarda yer altından tuzlu su girişi var.
Hı hı.
Tuzlu su girişi de o toprakların çoraklaşmasına, bizim en büyük tarım alanlarımızın da sonunu getirmeye gidiyor.
Sonunu, evet.
Ona özellikle dikkat edilmesi gerekiyor.
Çok önemli bir notla da Profesör Doktor Hasan Kalyoncu önemli bir noktaya değinerek yayınımızı noktalamış olduk. Çevre ekranında yeniden görüşmek dileğiyle değerli izleyiciler. Çok teşekkürler bu arada değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada milletimizin Ramazan ayını kutluyorum.
Ramazan ayı, evet. Kutlamış olalım böylelikle de.
Allah güzel şeyler nasip etsin.
Evet. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle.